Ülkemizde epilepsi sıklığı maalesef az görülmeyen bir rahatsızlık. Ortalama her 1000 kişiden birinde epilepsi hastalığı görmekteyiz. Ve ülkemizin nüfusunun kabaca 80 milyon olduğunu düşünürsek yaklaşık 800 bin tane epilepsi hastası maalesef ülkemizde var. Ve bu hastaların büyük bir kısmı nöbet ilaçlarıyla, yani antiepileptik ilaçlarla tedavi olurken yaklaşık %30 kısımlık bir hastamız grubumuzda ise bu hastalarımızın ilaçla etkin bir yanıt alınamamaktadır. Bu durumda da ortaya epilepsi pili dediğimiz bir ameliyat yöntemi çıkmaktadır. Ve biz merkezimizde yaklaşık bir yıl önce epilepsi pili ameliyatlarımıza başladık. Bu bir yıllık süreç içerisinde ise çok ciddi sayıda hasta başvurusu karşımıza çıktı. Merkezimizde biz hastalarımızı kısa süre içerisinde değerlendirerek, eğer konsey kararımızda da hastalarda bu tedaviyi uygun düşünürsek 2 gün gibi kısa süre içerisinde hastalarımızın tedavisini sağlamaktayız. Teknik altyapımızın yüksek olmasından ötürü yapılabilecek bütün tetkikleri hastanemizde rahatlıkla yapabilmekteyiz. Ve kısa süre içerisinde biz bu tetkik ve tedavi sürecini tamamladığımız için çok ciddi sayıda bir hasta başvurusuyla karşı karşıya kaldık. Ve kısa süre içerisinde sadece bölgemizin değil ülkemizin birçok büyük şehri başta olmak üzere yaklaşık 130'a yakın hasta başvurusu tarafımıza yapıldı ve bu hastalar içerisinden de yaklaşık 80 üzerinde hastayı ameliyat kararı vererek 2 gün içerisinde ameliyatlarını tamamlayıp başarıyla taburcu ettik. Bu süreçte İstanbul, Ankara, İzmir, Samsun, Konya, Malatya, Diyarbakır, Gaziantep, Adana gibi çok büyük şehirlerden de hastalarımız oldu. Hastanemizde öncelikli olarak hastaların çocuk ya da erişkin nöroloğu olan hocalarımız tarafından değerlendirilir ve yapılan tetkik ve incelemeler sonucunda konsey kararı verilerek uygun olan hastalar bölümümüze yönlendirilir ve biz de gerekli işlemleri en kısa süre içerisinde tamamlayarak bu hastaların en fazla 2 gün içerisinde ameliyatını yapıp taburculuğunu yapmaktayız. Epilepsi hastalarının sosyal yaşam kalitesinin çok düşük olduğunu ya da epilepsi hastalarının aile bireylerinin hiçbir sosyal yaşamının olmadığının çok iyi farkındayız. İşte bu sebeplerle bizler pandemi sürecinde bu hastaların ameliyatlarını ertelememeye ve mümkün mertebe en kısa süre içerisinde bu ameliyatları yapmaya özen gösterdik ve bu vesileyle de bir yıl içerisinde 80 üzerinde hastamızın başarıyla ameliyatını tamamladık. Hastanemizin Üniversitemizin ve yönetiminin bu konuda cihaz temini açısından çok hassas bir yaklaşım var ve bu hastalarda cihaz temini kısa süre içerisinde yapıldığından ötürü de merkezimiz Türkiye'de bu ameliyatın en fazla yapılan merkezi haline gelmiştir.